Herkese merhaba. Bugün odun kırmakla alakalı birkaç incelikten bahsetmek istiyorum sizlere. Şu anda Silivri'nin Seymen köyündeyiz. Şöyle göstereyim. Ağacın yapısı itibariyle burası alt tarafı alttan yukarı doğru uzuyor. Odunu keserken bu şekilde koyup alt tarafına vurursak, yani kesilmiş bir ağacın burası yukarı doğru üst, burası üst, burası alt tarafıysa alttan vurduğumuz zaman baltayı daha kolay kırıldığını göreceksiniz. Bazı kalın ağaçları kırmaya çalıştım. Onlar da ilk baltayı vurduktan sonra çıkarıp bir keski yardımıyla, keski ve çekiç yardımıyla kolaylıkla ikiye ayırabilirsiniz. İyi seyirler.